Evet. Provamızdan bir yelkenli geliyor. O sancak kontra olduğu için e, yol hakkı ona ait. Yakın geçeceğim. Bir selam vermek istiyorum. Bakalım. Adı ne teknenin? Evet. Şöyle sana biraz şöyle. Evet. İki yelken açık. Tabii camadanlı gitmeyince bayılıyor. Boşluyor. Ön yelken boştu hafiften. Aslında camadanlı gitse daha hızlı gider. Evet, şu an yaklaştı. Merhaba diyelim. Şuradan düdüğü versene. Evet. Evet, Cihan. Şu an e, selamımızı verdik. Aslında iki düdük iskeleye dönmek neyse. <laughs> Şu an e, gene Fener Burnu, Fener Burnu'na, Fener Adası'nın burnuna geldik. Evet, şu an kapıyor.